Günaydın. Bugün Dursun Bey yolcusuyum. Erkenden çıktım geldim, yedi buçuğa gelmedi daha. Kaçırırım falan diye. Ay, boğazımın bademcikler değil de üst taraftaki o küçük diller şişmiş, nasıl oluyorsa. Çok şiş. Konuşurken temas ediyor, rahatsız ediyor. Gıcık tutmuştu gece. Herhalde onunla alakalı bir şey, alerjik bir şey oldum. <sighs> Şimdi işte hazırlandım. Malum sütçü mekanındayım. Bakkalın önündeyim. Daha gelmemiş. Süt topluyordur. Çarşıya gideceğim için keyfim yerinde. Çünkü biraz böyle alışveriş seviyorum. Eksikler bile kafama takılan tiplerdenim ben. Eksikleri tamamlayınca huzurlu oluyorum. <laughs> Market eksiği bile olsa hiç önemli değil. Onun için şimdi yolcudur Abbas şehirli olacağız. Görüşürüz. Hepinize tekrar günaydın.